Orta Doğu bir kez daha yüz yıl öncesinin şartlarını yaşıyor. bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı'nın sonu, bin dokuz yüz on dokuz yirmi San Remo Anlaşmaları, bölgenin büyük emperyalist güçlerinin, özellikle İngiltere ve Fransa'nın Ruslarla da yer yer işbirliği yaparak bölgeyi parçalamaları, küçük parçalara ayırıp o böl ve yönet politikalarının devreye sokulması. bin dokuz yüz on altıda daha savaş yıllarında, savaş devam ederken gizli anlaşmalarla bir Suriye yaratmak, bir Irak yaratmak, bir Suudi Arabistan yaratmak. Bunlar on altı ve sonrasındaki anlaşmalardan bahsediyorum. Böyle ülkeler yok. Ürdün diye bir ülke yok. Suudi Arabistan diye bir yer yok. Irak, Suriye diye ülkeler yok. yüz yıl önce bunlar yok. Burası Arap Yarımadası, Mezopotamya alanı, Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu topraklar. Sonrasında bunlar parçalandı, bölündü ve yaratıldı. İşte o tarihlerde oldu bunlar. Sınırlar çizildi. Kimisi etnik temellerde yapıldı, kimisi mezhebi açılardan e, yaratıldı, kimisi işte bana da bir şey verin denildi. Ürdün yaratıldı Churchill'in kalem darbesiyle. Bugün benzer oyunlar sahneye konuluyor. Bu anlamda tarihin çok kritik bir anındayız. Tarihe içinde fiilen şahitlik ediyoruz. Zira yeni bir kırılma anı, yeni bir jeo, jeoloji, jeo, jeopolitik bir deprem ve bunun bu jeopolitik depremin sarsıntıları yaşanıyor. Nedir? İsrail bölgeyi dört parçaya ayırmak istiyor. Suriye alanını. İşte bir Arap ülkesi, merkezde Şam merkezli, bir işte Kuzey Türkiye sınırında bir Kürt bölgesi, işte Irak'tan Akdeniz'e kadar uzanacak bir koridor hattı içinde artık merkezi e, Kamışlı mı olur, e, neresi olur, işte Afrin mi olur, bir, bir, bir bölge. Suveyda merkezli bir Dürzi yapılanması ve tabii işte Lazkiye hattında da bir Nusayri, Arap Alevisi denilen Nusayri merkezli bir yapı. Dört parça. Zaten her türlü emperyalist aktörün birinci görevi parçalamaktır. Fakat İsrail'in anlaması gereken şu: İsrail İngiltere'nin yüz yıl önceki gücünde, kuvvetinde ve sofistikasyonunda değil. Fransa'nın da değil. İsrail küçük bir aktör. Etkileri Amerika Birleşik Devletleri üzerinde kullanabildiği nüfuz üzerinden şımarık çocuk deyin, bir kudurgan aktör deyin, ne nüfus yapısı ne ekonomik gücü bölgeyi tasarlamaya, dizayn etmeye müsait değil. Yaptığı şey bölgeyi tahrip etmek. Böyle bu saydığım bölgelerde birer devletçikler, özellikler kurmak onun haddi de değil, gücünü de aşan bir durum. Bunu bir görmemiz lazım. Ama şunu yapacak gücü var. Bölgeyi istikrarsızlaştırabiliyor. Oralarda buralarda toplulukları, etnik toplulukları e, kışkırtabiliyor. Bu topluluklara da Allah akıl fikir versin. Bir tarih yaşandı. bin dokuz yüz, işte bundan yüz yıl önce bin dokuz yüz on sekizden sonra bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üçe kadar yaşanan sürecin çok öncesinde büyük bir tecrübe yoktu o toplumların gördüğü. Başlarına ne geldiğini bile doğru düzgün analiz edemeyebiliyorlardı. Kurulacak olan, kendileri için kurulacak olan o çadır devletlerin, kukla devletlerin, hiçbir kökü olmayan o yapıların ne olduğu, nasıl yaşayacağı konusunda bir fikirleri falan yoktu. Şimdi yüz yıldır ne tür kepazelikler yaşandığını, o yapıların kimin adına çalıştığını, kimin kuklası, oyuncağı olduğunu, halklarına ne büyük acılar yaşattığını hepimiz gördük, yaşadık. Buna Kürtler de dahil, Filistinliler de dahil, Ürdünlü Araplar dahil, Suud Arabı dahil, herkes dahil. Yani şimdi ismini vermeyeceğimiz bir takım devletlerin bu, bu, bu emperyalist aktörlerin kuklaları olduğu, onlar tarafından aşağılandığı, rezil edildiği tablolar. Devlet olmak öyle kolay bir şey değil. Bir arka planınızın olması lazım, bir tarihinizin olması lazım, bir döktüğünüz kanınızın olması, bir vatan fikrine sahip olmanız, bir ulus kimliğine, vatan fikrine, bir tecrübeye, bir birikime sahip olmanız lazım. Bir sürü şey, bir, bir güçlü ordunuzun olması lazım. Jeopolitik şartların bunu yaşatabileceğiniz bir zeminde olması lazım. Enerji kaynaklarına sahip olmanız lazım. Şu lazım, bu lazım ama bir şeyle o devleti yaşatabilmeniz veya ayakta tutabilmeniz veya ciddi onurlu bir şey, bir, bir yapı olarak hayatiyeti sürdürebilmeniz için şart değil. O şu: bir büyük gücün, bir bölgesel gücün himayesinde, onun lütfettiği, onun size sınır çizdiği, onun size bahşettiği bir yapının içinde devlet olamazsınız. Olacağınız devlet de işte bu kadar. En, en, en babası elli yıl, yüz yıl yaşıyor veya yaşamıyor. Tarumar oluyor, gidiyor. Şimdi burada bir, bir Kürt devleti, bir Dürzi devleti, bir Alevi, Sünni Arap devleti, işte bir Sünni Arap devleti, İsrail'in hayalleri. Vaktiyle bu hayaller başkaları tarafından da kuruldu. Daha büyük ölçekte kuruldu ve işte Suriye öyle yaratıldı, Irak öyle yaratıldı, Suudi Arabistan böyle yaratıldı. Her neyse, bizim konumuz şimdi bu değil. Bu tabloyu, yani hele hele de şu İsrail'in, yani Gazze'de elli sekiz bin kadını, çoluğu, çocuğu, bebeği katletmiş bir İsrail'in eliyle kendilerine bir takım yapılar, özerklik olur, devlet olur, uman insanların haline acımak gerekir. Yani ne kadar aşağılık bir durumla karşı karşıya kaldıklarını, yani İsrail eliyle devlet mi olur? İsrail eliyle kuracağınız özerklik mi olur? Bu İsrail'in desteğiyle yapacağınız yapılardan ne olur? Bunun sürekliliği olur mu? Bunun bunun bölge vicdanında, kendi vicdanınızda, ülke vicdanında, dünya vicdanında bir yeri var mıdır? Böyle saçma bir şey olabilir mi? Bunları da akletmiyorlar. Ee, bunları kim için söylüyorsun?
Bu, bu katil devletin, bu çocuk katili devletin kışkırtmalarına gelen unsurlar için söylüyorum, topluluklar için söylüyorum. Ama asıl mesajımız bu değil. Asıl mesajımız şu. Büyük resimde Türkiye bu sekiz Aralık hamlesinden sonra öyle ya da böyle Şam'daki idarenin Türkiye'nin desteğindeki ve Türkiye'ye de destek veren, Türkiye'ye müzahir dediğimiz bir yönetim var orada. sekiz Aralık'tan itibaren bir Şam yönetimi var. Bu Şam yönetimi Türkiye için büyük bir imkandır. Yani iki bin iki ile biraz öncesi de var ama iki bin iki ile en azından bu hükümet dönemini söyleyelim. iki bin iki ile iki bin on arası Şam'la, Suriye yönetimiyle etle tırnak ilişkisi kurulmuştu. Stratejik bir bağ kurulmuştu. Ee, mükemmel ilişkiler vardı. iki bin on birden sonra Arap Baharı'ndan iki bin on Aralık, iki bin on bir Mart ve özellikle iki bin on bir Ağustos ayından sonra bu ilişkiler bütünüyle tarumar oldu. Şam merkezli olarak oldu. Orada da eğri oturalım, doğru konuşalım. Kimse hikaye anlatmasın. Şam yönetiminin Arap Baharı'nı anlayamaması, oradaki iklimi, zamanın ruhunu görememesi, azınlık yönetimi olarak iktidarda baskıyla, zorla insanlara camilerin minarelerinden makineli tüfeklerle ateş ederek ayakta kalacağını düşünmesinin sonucudur bu. Ee, ve Türkiye'nin, bu devletin, istihbaratın öngördüğü bütün belalar başımıza geldi. Onca uyarıya rağmen geldi. Bunları da bir kenara bırakalım. Şimdi yeni bir dönem, yeni bir jeopolitik sayfa açılıyor Ankara-Şam ilişkilerinde. Ve bu sekiz dokuz Aralık itibariyle başlamış durumda. Buradan bu devletin elde edebileceği büyük imkanlar var. Ama önce pratik, hemen pratik olarak çözüm sürecinin, Türkiye'nin kırk yıllık meselesinin tasfiye edilmesi ve meselenin çözülmesi, P K K'nın kendini feshetmesinin zemini Suriye alanının normalleşmesi. Kürt meselesini çözeceksiniz. Türkiye içindeki milyonlarca Suriyelinin geri dönüşü istikrarlı bir biçimde devam edecek ve Türkiye bu anlamda bir ekonomik rahatlamaya, bir nüfus rahatlamasına imkanına kavuşacak. Üçüncüsü, bölgenin muazzam ekonomik imkanları var. Yani savaş boyunca tarumar edilmiş bir ülke, Türkiye'nin komşusu, buranın yeniden hayata geçirilmesinde, inşa edilmesinde muazzam para trafiği dönecek, imkanlar olacak. Buralarda da Türkiye'nin on yıldır bedelini ödediği bir maliyetin karşılanması ihtimali de var. Sınır güvenliğini hiç tartışmıyorum. Bölgesel entegrasyonu sosyal ve ekonomik zeminlerde hiç tartışmıyorum. Bunların yaratacağı doğrudan ve dolaylı imkanlar Türk devletinin ve Türk milletinin hizmetine sunulacak. Türkiye'nin nüfuz alanı itibariyle Suriye normale dönecek. Tarihte olduğu gibi Halep'le Antep arasındaki ilişkiler, İdlib'le Türkiye içindeki bölgelerin ilişkileri, sosyal ve ekonomik zeminde muazzam bir ortaklık iklimi ortaya çıkacak. Bunlardan hepsinden daha önemlisi o büyük resimde sosyal ekonomik entegrasyon itibariyle bölgenin küçük küçük parçalara ayrılmışlığı son yüz yıl içinde Suriye üzerinden izale edilmeye başlanacak. Türkiye açısından muazzam imkanlar var. Hem pratik hem stratejik düzeyde. İsrail'in bozmaya çalıştığı, boğmaya çalıştığı şey işte tam da bu. Alanı tahrip etmek, toplulukları birbirine düşman etmek, mümkünse parçalamak, parçalayamayacaksa özel bölgeler adı altında merkezden bağımsız yapılar oluşturmak, kin, nefret tohumlarını devam ettirmek, böylece kendi stratejik güvenliğini temin etmek. İsraillerin analizi budur. Bölge karışsın, ben burada rahat edeyim. Bölgenin Arabı, İranlısı, Alevisi, Sünnisi, Dürzisi bunlar birbirlerine düşsünler. Bunlar bölgenin yerli halklarıdır. İsrail bölgenin yerli bir halkı değildir. Bölgeye dışarıdan enjekte edilmiş. bin dokuz yüz, o da bin dokuz yüz on sekizde savaşın bitiminden sonra başlayan süreçlerdir. Bunlar özellikle yirmiden sonra en sonunda kırk sekizde devletin ilan edilmesiyle İsrail devletinin böyle on sekiz dakikada da büyük aktörlerin onu tanımasıyla bölgeye dışarıdan entegre edilmiş. Avrupa'daki Yahudi meselesinin Orta Doğu'ya nakledilmesi sonucunu da doğurmuş. Bir dışarıdan zerk edilmiş, enjekte edilmiş bir zehirli aktör ve zehrini bölgeye yaymaya devam edip de duruyor. Şimdi böyle bir iklim ve bu ortamda bölgenin konsolide olmasına da itiraz ediyor. Şimdi Türkiye bu tarihi fırsatı, bu tarihi anı İsrail'in keyfi için elinden kaçıramaz. Kaçırmamalı. Zaten iki bin on birin Ağustos ayından bu sekiz Aralık iki bin yirmi dörde kadar ödediği bedeller yeter. O bölgeye yaptığı askeri harekatlarla, o bölgeden milyonlarca insanın Türkiye sınırlarının içine gelmesiyle, göç için, o göçün konsolidasyonu için harcadığımız paralarla, şununla bununla, kaybettiğimiz mevzilerle, kaçırılmış tarihi fırsatlarla bu on yıldır bu bedeller ödendi zaten. Bu imkan ortaya çıkmışken İsrail'in keyfi için veya Amerika'nın şu veya bu sebeple, efendim Trump'ı şu, şu meseledeki e, kozlarıyla işte hareketsiz bırakıyor. İşte çocuk pornoları, bilmem neler, doğruluğu yanlışlığını bilemediğimiz bir sürü faktörle, Mossad'ın oradaki bilmediğimiz bin tane operasyonuyla Trump'ı esir almış bir Amerika var. Ondan önce de Amerikan yönetimlerini esir almışlardı. Neokonlar üzerinden, evangelikler üzerinden, şuradan buradan. Ama şimdi böyle bir Trump'ın el, elini sıktığı, normalleşmeye çalıştığı, normalleşmeyi de desteklediği bir süreçte Yaptırımları kaldırdığı bir süreçte sahadaki şımarık çocuğu Amerika içindeki gücünü kullanarak, bakın başkana rağmen, Amerika başkanına rağmen Pentagon'daki Central Command denilen merkezi kumandanlıktaki, o merkezi kumandanlık dediğimiz buradan işte Kafkasya'ya kadar Orta Asya'nın bütün bu İran'ı, Irak'ı, Türkiye'nin de içinde bulunduğu bütün bölgelere bakan askeri kumandanlık. O da siyasi karar mekanizmalarında devrede olabiliyor. Hiçbir şey başkanın üzerinde değil ama işte böyle fiili durumlar var. O etkilerle oralardaki gücü üzerinden Trump'ı esir almış durumda veya hareketsiz bırakmış durumda. Bakın Tom Barrack'ın açıklamaları Türkiye'nin aleyhinde açıklamalar değil. Amerika'nın şu anda Suriye'de parçalanmış bir Suriye istemediğini görüyoruz ama İsrail'in tam da istediği şeyin bu olduğunu görüyoruz. Trump yönetimiyle İsrail arasında orada bir görüş ayrılıkları olduğu çok net. Ama adam Amerika'yı hareketsiz bırakabiliyor. İsrail'in bir gücü varsa işte böyle bir gücü var. Yoksa ne bir kara gücü var, ne bir askeri gücü var, ne bir nüfus gücü var, ne bir ekonomik gücü var. Dediğim gibi bölgeye yabancı karıştırma kapasitesi, yıkıcı gücü yüksek, yapıcı bir gücü olmayan bir, bir aktör, bir şer odağı. Ama böyle etkiler yapabiliyor. Her neyse, eğer Şam kalkıp Türkiye'nin elindeki bu kozları alıp Türkiye'nin bu yakaladığı tarihi fırsatı heba edecek hamleler yapıyorsa, Türkiye de buna karşı bölgenin en büyük askeri gücü olarak, en büyük nüfuslarından birine, en büyük kara gücü olarak yapacağı şeyler var. Olmalı. Bu tarihi fırsat kaçırılmamalı. Bu tarihi an öyle oturulup bekleyerek, seyredilerek geçiştirilecek bir an değil. Bu büyük, çok vahim bir hata olur. Bugün Hakan Fidan işte bir konuyla ortak basın toplantısında Türkiye'nin kendi güvenliğini, bu işler, bu karıştırıcılıklar, bu istikrarsızlıklar böyle devam edecekse Türkiye'nin kendi güvenliğini tehdit altında gör, gör, göreceğini ve müdahale edeceğini söylüyordu. Evet, önemlidir ama bunlar böyle retorikle, lafla, sözle olmaz. Eğer İsrail Şam'da bir yerleri kendi Türkiye'nin müttefiki olan bir takım adamlara, bir takım aktörleri, bir takım mekanları vuruyorsa siz de İsrail'in bir takım canını sıkacak hedefleri Suriye toprakları içinde imha edebilmelisiniz. Veya gücünüzü oralarda fiilen gösterebilmelisiniz. Yanlış mesajlar verilmemeli. Hem bölgeye hem de Amerika Birleşik Devletleri'ne. Avrupa'yı saymıyorum, bir aktör değildir. Ama bölgeye, Suriyelilere, Şam'a, Ahmet Eşşara'ya, bölgedeki aktörlere yanlış mesajlar verilmemelidir. Yanlış mesajlar bazen hareketsiz kalarak da verilen mesajlardır. Dolayısıyla bu, bu böyle bir andır. Bunun gereğinin yapılması lazım. Ee, beklemenin sıkıntı verici sonuçlar yaratacağı bir dönemden geçtiğimizi belirtelim.